Evcil dostuma derdimi anlatıyorum, anlar mı? Bu videoyu izleyerek sokak hayvanlarına destek olabilirsiniz. Çünkü bu videodan elde edilen tüm gelirler onlar için bağışlanacaktır. Eğer size destek olmak isterseniz yorumlara sadece mama yazmanız yeterlidir. Evcil dostunuza bir derdinizi veya sıkıntınızı anlatmanız vücudunuzdaki stres hormonunu düşürür. Böylece daha mutlu olmanızı sağlar. Bu videonun devamı YouTube kanalımızda. Bizi takip ederek daha fazla faydalı bilgilere ulaşabilirsiniz. Sorularınızı yorumlara bekliyorum. Hepsini tek tek yanıtlamaya çalışacağım. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Şöyle ki evcil dostunuza bir sıkıntınızı, bir derdinizi anlatmak vücudunuzdaki kortizon seviyesini düşürür. Kortizon seviyesi vücudunuzdaki stres kaynağıdır. Böylece stres kaynağınız düşer. Ki insan bir derdini veya sıkıntısını onu yargılamayacak, onu dinleyecek bir varlığa anlatması kesinlikle psikolojik olarak da faydalıdır. Ve evcil dostunuz sizinle çok fazla zaman geçiren, hep yanınızda olan bir evcil arkadaş olarak, dost olarak onu anlatmanız psikolojik olarak sizi rahatlatacak ve stres seviyenizi düşürecektir. Ve şunu unutmamamız gerekiyor ki onunla çok fazla vakit geçiriyoruz ve psikolojik olarak onu kendimize daha yakın görüyoruz. Böylece stres seviyemiz hızlıca azalacaktır. Şöyle ki evcil dostlar sizi asla yargılamaz, hep dinler, hep yanınızda olur. Şöyle ki evcil dostunuza bir probleminizi, bir sıkıntınızı anlatırken anlattığınız şeyler tabii ki önemlidir. Ancak ses tonunuz da çok önemlidir. Sakin, yumuşak bir ses tonuyla anlattığınız zaman evcil dostunuz kesinlikle kendini güvende ve iyi hissedecektir. Bu da iki tarafında karşılıklı bir güven bağı oluşmasını sağlayacaktır. Buna rağmen çok stresli ve gergin bir şekilde anlattığınız ne olursa olsun ona böyle sert çıkmanız ondaki stres seviyesini arttıracaktır ve aranızdaki güven problemi oluşturacaktır ve güven bağlarını zayıflatacaktır. O yüzden evcil dostunuza anlattığınız şey kadar anlatma biçiminiz, durumunuz, yolunuz da çok önemlidir. O yüzden sakin, sessiz, güvenli bir ortamda huzurlu bir şekilde anlatmanızı kesinlikle şiddetle tavsiye ederim. Şöyle ki evcil dostunuza, yani evinizdeki dostunuza bir stresinizi, bir probleminizi anlatmanız vücudunuzdaki kortizon seviyesini çok minimal düzeylerde tutar. Kortizon demek stres seviyesi demek. Yani evinizdeki evcil dostunuza ne anlatırsanız anlatın stres seviyenizde gözle görülür bir düşü, düşme sağlayacaktır. Ve bu da size uzun dönemde bir rahatlama getirecektir. Ki evcil dostlar size asla bunu neden yaptın, nasıl yapacaksın gibi yargılarda bulunmayacağı için de kafanız güzelce sakinleşir, rahatlar ve stres seviyeniz tabii ki düşer. Şöyle ki bir sıkıntınızı veya derdinizi evcil dostunuza anlatırken birlikte çok fazla vakit geçirirsiniz. Bu da vücuttaki kortizon seviyesini düşürdüğü gibi oksitosin seviyesini de yükseltir. Yani vücudumuzda karşılıklı olarak birbirinize zaman geçirdiğiniz için, derdinizi anlattığınız için mutluluk hormonu artacaktır ve stres hormonu düşecektir. Böylece her iki tarafında sinerji, yani faydalı bir etken oluşturacaktır. O yüzden evcil dostunuza, yanınızdaki dostunuza probleminizi, derdinizi anlatmanız hem sizin için hem de zaman geçirdiğiniz için karşı tarafın kesinlikle faydası faydasını olacaktır.
Şöyle ki bir probleminizi veya derdinizi birine anlattığınız zaman psikolojik olarak bir yargılanmamak istersiniz. Bunu da en güzel yapanlardan, en güzel yapan varlıklardan biri de evcil dostlardır. Çünkü evcil dostlar sizi asla yargılamaz. Sonuna kadar dinler, yanınızda olur. Bu da psikolojik olarak isteyeceğiniz bir derdinizi, sıkıntınızı anlatıp yargılanmamak isteyeceğiniz sayılı yollardan biridir. Şöyle ki evcil dostlarınız bütün kelimeleri tabii ki anlayamayabilir ama anlatış biçiminizi ve yolunuzu kesinlikle anlayacaktır. O yüzden evcil dostunuza sakin, güvenilir bir şekilde temas kurarak onu anlatmayı deneyin. Çünkü hem onda hem de sizde kortizon seviyesi düşeceğinden dolayı, çünkü fazlaca zaman geçirmek, temasta olmak kortizon seviyesini düşürür. Böylece kortizon seviyesi düşer ve oksitosin seviyesi artar. Böylece uzun dönemde bir psikolojik problemlerin, birçok psikolojik problemin altından kalkma gücünüz artar. Hem sizin için hem de ufaklık için kesinlikle faydalı bir konu olur, bir çözüm olur. Bugün evcil dostlar bir problemde, sıkıntıda onu anlattığımda anlar mı konusuna ufak bir değinmek istedim. Eğer kafanızda takılan bir soru varsa lütfen çekinmeden yazın. Belki de o soru hakkında da farklı videolar yapabilirim. Kafanıza takılan bir şey olsa lütfen yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Sizi ve ufaklıkları çok seviyorum. Onlar için buradayız. Ufaklıkları kocaman öpüyorum. Sorularınızı yorumlara bekliyorum. Hepsini tek tek yanıtlamaya çalışacağım. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim.